Lütfen hepiniz beni affedin. Törenler sona erdi. Artık evlerinize gidebilirsiniz.
Şambu, bu bizim düğün gecemiz. Bence artık odamıza çıksak iyi olacak.
Hadi gidelim.
Lütfen beni affet yenge. Gerçekten çok büyük bir hata yaptım.
Aslında seni kardeşim gibi görüyordum. Ama beni hayal kırıklığına uğrattın. Oysa senin için gerçekten çok şey yapmıştım. Ama sen benim ailemi paramparça ettin. Bana bunu neden yaptın?
Bak, çok önemli bir sebebi vardı yenge. Yoksa bunu sana asla, sana asla yapmazdım yenge. Şuna bir bak. Bileğime bağladığın raki hala duruyor.
Artık bunun benim için hiçbir önemi yok. Sen çok büyük bir yalan söyledin. Şambu ile içinde bulunduğumuz durumun tek sorumlususun. Yoksa bunu yaşamak zorunda kalmazdım. O yüzden seni hayatın boyunca affetmeyeceğim.
İstesem de sana gerçeği söyleyemem yenge. Buna mecbur kaldım. Eğer yapabilirsen lütfen beni affet.
Ah. Aslanı kafesin içine hapsettiler fare gibi. Ne kadar daha sürecek bu rezalet? Bütün herkes beni görünce korkardı. Hayır. Daha fazla kalamam. Ne yapıp edip bir şekilde Rade'yi görmek zorundayım.
Senin tek bildiğin Mahua, Mahua, Mahua. Benim mutluluğum senin umrunda bile değil. Senin neyin var söylesene. Mahua'nın nasıl bir insan olduğunu bilmiyor musun? Onun kadar kurnaz birini göremezsin. Bunu benden daha iyi biliyorsun.
Hayır hala, lütfen kes şunu. Artık Şambu'nun karısı benim, anlıyor musun? Bunu ne kadar çabuk kabul edersen senin için o kadar iyi olur. Orada ortalığı karıştırmaya da kalkma sakın. Bunların tek derdi beni delirtmek. Şimdi Şambu ve benim düğün gecemiz. Artık onun hayatında hiçbir yerin olmayacak Mahua.
Benim odamda ne arıyorsun Mahua?
Burası benim de odam. Ayrıca senin karınım.
Eskiden karımdın. Karımdın ama artık değilsin. Yoksa unuttun mu? Kocanı mutlu bir şekilde ablana teslim ettin.
Sen hiç akıllanmayacaksın değil mi Mahua? Kalk. Tanrım, bu ne cüret böyle? Demek odamıza kadar girdin. Ne cüretle başka bir kadının kocasını elinden almaya çalışıyorsun? Hemen git buradan.
Çünkü Şambu benim kocam. Kendi kendine alnına sindur sürmek, imzamı taklit etmek onu asla senin yapmaz. Anladın mı? Kendine gel.
Sen aklını kaçırmışsın. Şimdi hemen git buradan. Burası benim odam, hadi.
Asıl gitmesi gereken sensin.
Sana buradan gitmeni söyledim.
Bırak beni.
Artık iyice saçmalıyorsun.
Bırak diyorum.
Git buradan, hemen dışarı çık Mahua.
Hayır gitmeyeceğim. Bırak.
Yeter artık! İkiniz de aklınızı kaçırmışsınız.
Hayatımdaki bu karanlık ne zaman bitecek merak ediyorum. Lütfen sen söyle. Burası benim odam. Bu benim yatağım ve sen de benim kocamsın. Ama bu kız hiçbirini kabul etmiyor. Neyin var senin, daha ne duruyorsun? Sana hemen çık dışarı dedim.
Hayır bu benim yatağım. Burası da benim odam. Burada bulunan her şey benimdi. Bundan sonra da benim olacak. Buradaki her şey benim. Hepsi bana ait.
Hey! Sen ne yaptığının farkında mısın Mahua? Sen delirmişsin. Bana kalırsa bir an önce akıl hastanesine yatmalısın. Şambu, ne yaptığını gördün değil mi? Bu deli kendi düğün gecemizde yatağımızı yaktı. Bu kızın kıskançlıktan gözü dönmüş.
Hiç önemli değil Bundi. Madem bu odada kalmayı çok istiyor, tamam, istediği kadar kalsın. Biz gidelim. Bırakalım o bu odada kalsın. Kendimize başka bir oda buluruz, hadi.
Şambu, Mahua'ya karşı beni savunmana ne kadar sevindiğimi anlatamam. Bu gerçekten harika.
Vakit geç oldu. Bir an önce yatsan iyi olacak.
Şambu beni dinle bak, bu bizim...
Sana söylediğimi yap. Yorgunum ve uyumak istiyorum. Sen de yatsan iyi edersin.
Ama bu gerçekten çok yanlış. Bir an önce bir şeyler yapmalıyım.
Bana çok kızgın olduğunu biliyorum.
Sana çok kızgınım Mahua. Düğüne engel olacağını sanmıştım ama...
Ama ne yapabilirdim Şambu? Her şeyi seni çok sevdiğim için yapmıştım.
Ben de seni çok sevmiştim Mahua.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.